Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle MTODTV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ride 5'in 5. bölümüyle karşınızdayız. Ve kariyer moddayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son MotoGP'ye girmiştik. 750 cc Honda ile VSR 750 cc Honda ile yarışmıştık. Şimdi ne olduğunu göreceğiz. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki kariyer modda devam ediyoruz. 5. bölümümüze hoş geldiniz. Şimdi şöyle devam edelim. En son bununla zaten patlattık, yedik, bitirdik. Time Attack'a oynamıştık. Şimdi single tek oynayacağız. Hatta şurada bu yolumu seçmiştim ben ya. Yamaha alacağım. YZF-R miydi? R1 abi. R1 alacağım da R1 mi alsam single yarışta şurada mı yarışsam diye düşünüyorum da. Abi şurada mı yarışsak önce ya? Ya şu pisti deneyelim, ondan sonra orada yarışırız bence. Şimdi şu mikrofonum biraz patlıyor. Onu kısacağım. Şöyle. Tamam. Bence oldu. Biraz daha. Tamam. Yak yükle kel metot. Yükle kel metot abi motoru. Yükle ve gidelim abicim. R1 ne güzel gözüküyor be abi. Suzuki. Suzuki'ymiş de. Bizdeki R1 abicim. Güzel. Acaba kaç laplı olacak bu? Oo, 20 lap. Ya babacım öyle vuruş mu var ama ya? Gerçekten var ya. Kamil ya bu. Vallahi billahi. Abi Yamaha neymiş öyle ya? Bir söyleyeyim, motor kalitesini şu an hissettim biliyor musun? Virajlarda da bayağı hissettim şu an. Allah arkadaşlar, Ducati'yi oynamayı hiç nasip etmedi ya oyunda. Merak ediyorum Ducati virajlarda nasıl? Bu nasıl viraj ama ya? Baksana adam bile yamuldu yani. Adamı resmen pistten dışarı attım abi. Abi pist çok değişik ya vallahi.
Hiç sevmedim bu pisti ya. Hiç sevmedim hem de. Gerçekten. Burada fark koymam lazım onlara adam akıllı. Bak şurada yine tıkırtılar aldık ya. Ah! Benim burada bayağı bir açmam lazım. Zaten 3 lapmış abi oyun. Son laptayız. Çok güzel. Şu an güzel ilerledik. Yalan yok. Yola da hakim olunca yavaş yavaş. Harbiden. Aa! Ne kaydım orada be. Gerçekten hissettim yani o kaymayı. Abi çok güzel fren kısıyoruz burada. Fren kabiliyetimiz şu an çok iyi. Adamlar 2.80'lik bir süre zarfında fark açtık. Son lapta mıyız? Şu an son lapa gireceğiz. Motor çok oynadı ya. Güzel, çok güzel. Şu an hiçbir problem yok. Abi 3 saniye fark koyduk. 4 saniyeye çıktı.
Çok güzel dönüşler. Fazla gaza geldik. Gaza çok bastık. Şimdi burada gönderebiliriz biraz gaza. Çok güzel. Abi kırmızı, çok kırmızı. 5 saniye fark koyduk adamlara. Şimdi burada 6. saniye görürüm herhalde. Yamaha ile birinciliği getirdik arkadaşlar. 1000 cc Yamaha ile. Yamaha YZF-R R1 abi. 2004 modellik motor adamların içinden geçti. Tabi bunlarınki de 2014 model de 2004 model de. Ay 2015 model kullanmışlar. Onun da CBR kullanmış adam. Neyse. Biz güzel ezdik bu arada. Güzel. Gönder. Gönder. Al abi, ver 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 ver. Çok güzel. Eyvallah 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 eyvallah. Kawasaki verdi lan bize. 2020 model. Of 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 of. Şu endama bak. Anam anam anam, hayalet be. Gerçekten çok iyi. Çok güzel. Şeyle yarışacağız. Bir tane adamla yarışacağız. Kimmiş bu? Alman yarışçı. Nürburgring GP yazıyor abi. Herhalde MotoGP'de oynuyor. Bilmiyorum. Çok fazla bilgim yok. Beni yargılamayın yorumlarda. <laughs> Bu adamı şimdi eline verelim mi vermeyelim mi? Süper Big'de mi yarışıyoruz lan? Bu nasıl motor lan? Herhalde öyle. Hocam kusura bakma, birazdan eline vereceğim. Bu nasıl motor oğlum? Kaç cc motor lan bu motor? Bu ne oğlum? Bu nasıl motor lan? Neyse motoru yargılamayalım. Çok değişik duruyor. Neyse devam edelim bakalım.
Abel Meyer, born in Frankfurt, he started racing at the Nürburgring circuit, winning multiple races as a young rider, but had to quit to help run the family business.
Albert Maria. Bu oyunda alt yazı yok mu ya?
He returned to professional racing at 35 to remind everyone why his nickname is The Machine.
Hocam birazdan arkamı ve tozumu yutacaksın. Kusura bakma. Endamının hepsini alacağım abi geri. Geride bırakacağım onları. Motor bu arada dehşetmiş bu arada.
Bu ne oğlum? Bu nasıl viraj lan? Harbiden şey yani değişik bir yol var. Toprak yola girme ya. Toprak yola girme ya. Gönder gelsin, gönder gelsin. Yalnız motor dehşet hızlanıyor ya. Bayağı seyirci gelmiş iki adam için. Motor çok dengesiz ama biliyor musun? Aşırı dengesiz abi. Yani şu an bir Yamaha olsaydı virajlara rahat yatabilirdim ama bu virajlarda hiç güvendirmiyor biliyor musun? Baba baba. Ya çok korku var. Direkt sallıyor adam üstünden. Gönder gönder gönder. Arkamızda arkamızda. Alper misin Marber misin? Benim adım Metot oğlum. Oo, wow, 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 wow. Ben orada biraz haksızlık yapmış olabilirim. Hatta geri gelebiliyorsam o haksızlığı düzelteceğim. Oh! Oh, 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 oh. Oğlum o neydi öyle? Oğlum bu pisti yapan akıl sağlığı yok mu lan? 2 saniye fark açtım Alper Baba'ya. 2 saniyecik fark açtım Alper Baba'ya. Alper Baba! Seni biraz pistten arkasında göreceğim. Plakama bak plakama. Kamil Alper Baba. 3 saniyeye çıktık Alper Babacığım. Sen yaşlanmışsın, bırak bu işi, bırak bırak. Gençlere bırak abicim, gençlere bırak ya.
Yapıştır. Motorun güvensizliği var ya, beni benden alıyor biliyor musun? Motor virajlarda leş. Ama hızlanmada dehşet. Ocak söndüren bu motor abi. Ocak söndüren ya. Yemin ediyorum. Ocak söndüren. Zınk. Ah! 3 lapmış lan bu oyun. Yanlışlıkla gaza bastık ama frenlemesi güzel. Çok güzel bir dönüş. Çok güzel bir gaz açacağı abi. Ben de ne oluyor dedim. O nasıl bas abicim ya. Beni benden aldın. Yemin ediyorum beni benden aldın. Abicim sen de burada yavaşlayacağın için hiçbir problem göremiyorum. Kafamızı vuracağız. Kafamızı demire. Alper Baba yaklaştı ama Murat. Hatırlatırım. Böyle çok yarış verdik biliyor musunuz gençler biz? Son laptayız ya. Sürekli üstünü biz kurduk. Çok kötü döndük bu arada. Aşırı leş bir dönüştü yani. Ama burada toparladık gibi. Aynen. Burada bu kısımda o hatamızı giderdik abi. Yapıştır aslan. Yine güzel bir dönüş. Güzel bir gaz açış. 3 saniye farkı koyduk. Hatta kolay 3.5'a girdik abi. Çok güzel.
Yapıştır baba, yapıştır. Burada mavide kısacağım fren. Burada harbiden fren kısmak değil, viraj almak çok zor bir şey. Çok güzel. Yapıştır abi.
You found a weak point in the machine's strategy. Abel Meyer has found a worthy rival to beat.
Adamın eline verdik ya. Kötü oldu ya. Kim lan bu birinci? Bak ben ikinci değilim ha. Yani birinciyiz, yendik adamı yani. Şimdi gelip de bana oyun oynama şimdi oyun. Adamın eline verdik. Birinciyiz. Bunu da aldık haneye. Bu motoru da aldık haneye. Ama motor çok leş gibi bu arada. Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim abi. Bunu o yüzden geçeceğim direkt. Ya tamam, motorun tipi falan mükemmel abi. Mükemmel ötesi. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz abi şimdi. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. MotoGP'nin en güzel ligindeyiz. 3 tane yarışımız var. Bir short cross. Bu herhalde yüksek ihtimal time'dır belki de. Deneyelim bunu hızlıca. Kaç dakika oynamışız? 17 dakika. Abi Yamaha ile devam edeceğim. Yamaha gerçekten güzel motor ya. Yalan yok. Aslında BMW 1000R mı alsam ya? BMW de çok hoşuma gidiyor bu arada arkadaşlar. BMW'yi çok beğeniyorum ya. Belki Toprak abi bizim bize bir şeyi vardır yani. O konuda katkısı vardır. BMW'yi sevdirdi çünkü bize. Gerçekten. Dostum sakin ol. Dostum sakin ol. Ne oluyor oğlum? Ben de kaza yaptım. Ben de kaza yaptım da oğlum orada ne oldu? <laughs> Anasını satayım şuna bak. Va va va. Oğlum çok iyi sahne. Dur. Hayır hayır hayır. Lan bana vurmayın.
Şimdi map'e alışmadım. Map'i bilmiyorum. Map çok küçük abi. Adamlar deli gibi gidiyor bu arada ya. Zaten bu adamlara hiçbir zaman yetişemiyorum. Virajlarda aklını alıyorum. Çok güzel. Burada çok fazla bir viraj yok ama. Abi dalacağım buradan, kusura bakmayın. Çünkü gerçekten hiç uğraşamam. <laughs> Map değişik geldi ya. Saçma sapan yerlerde bir dönüş var. Buna baksana babacığım. Bize bastırmamıza izin veriyorlar resmen. Allah senin kahretmesin. Çok güzel, çok güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok da baba. Adam arkamdan yapıştı anasını satayım. İkinci olacağız herhalde burada. Üçüncü mü? Ona izin vermem babacığım. Dörtte oyna. Aa. Abi oraya geçiyor, oraya geçiyor. Kafayı yiyeceğim. Hadi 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 hadi.
Biz de ikinci olduk lan. Neyse. Haklıydı çünkü adama vurdum bir tane. Öteki tarafa gitti. Ölmediğinin dolayısıyla o. Ya bu yarışı da ikinci bölüme bırakalım ya. Bence gayet güzel yarış yaptık. Bugün güzel oynadık. Şöyle heyecanlı bir şekilde tam yarışta bırakacağım. Kanalımıza like atmayı, yorum yazmayı kesinlikle unutmayın. Lütfen abone olun arkadaşlar. Bu videoyu izleyerek abone olabilirsiniz direkt. Sağ üstte bunların bölümleri var. İzleyebilirsiniz. Profilime göz atıp tabii ki de orada farklı farklı oyunlarımız da var. Bakabilirsiniz. Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bayınız.